Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı işler, hayırlı hafta başı, hayırlı haftalar diliyorum. Ee, öncelikle inşallah şu koronavirüsünden dolayı piyasada çok büyük sıkıntı var. Tedbir amaçlı da olsa etkiliyor tabii. Bu inşallah çözülür. Ee, arkadaşlar bu yayını bu şekilde hemen acil bir şekilde yapmamın sebebi, daha doğrusu acil şekilde derken yani gün içerisinde yapamam diye düşündüğüm için yapıyorum. Şimdi konu şu: yurt dışına operatör şoför, yani altyapı üst yapı personeli veya da başka sayfalarda simitçi, börekçi, fırın ustası, tornacı, tesviyeci vesaire gibi birçok değişik isimler altında yurt içinde ve yurt dışında e, personel istihdam edeceğini söyleyen, özellikle aklımda kalan bir tanesi Tallintina Construction mıdır nedir onu bilemiyorum. Yani bilenler bilir. Ee, böyle bir durum söz konusu. Bu arkadaşlar tabii biz e, değişik arkadaşlarımız olsun, bizler olsun bir şekilde ulaştık, ifşa ettik. İlgili yerlere başvurumuzu yaptık. Şimdi bu arkadaşlar daha önceki arkadaşlara yaptığı bilgiler de, de bende mevcut. E, Timoder hakkında ileri geri bir e, dedikodu yapmaya çalışıyor. Benim şahsımla ilgili, e, yönetimdeki e, arkadaşlarımızla ilgili biraz önce görüştüm. E, yazıyor bu. Tabii WhatsApp'tan yazıyor. Dolayısıyla vay efendim işte Timoder'de yolsuzluk var diyeceğim. E, bilmem Antalya polisi veya ne bileyim mali polis e, Ahmet Sert'i aldı diyeceğim. Yok tecavüzden zaten sabıkalıydı diyeceğim gibi. Hatta YouTube'dan falan da bir şeyler yapmaya çalışmış. Çoluk, çoluk çocuk işleri gibi. Yalnız şöyle bir şey var. Bizim bu konularla hani bizim duyarlı olup bilgi vermemiz gerekiyor. Ee, diğer taraftan e, daha önceden almış olduğu bilgileri, yani pasaporttur, T C'dir, kimliktir, kişisel verileri bu arkadaşlar, daha doğrusu arkadaşlar demeyeyim, bu insanlar ya bu kişiler, bu varlıklar daha doğrusu birçok yerde kullanabiliyor. Sahte pasaport, pasaport yapmasında kullanabiliyor. Deneyerek veya bilerek çete, çünkü bunlar örgüttür, çetedir, kredi vesaire gibi, yani büyük de olmasa irili ufaklı, yani kısa süreli olsa sorun yaşayabilirsiniz. Kesinlikle bunlara itibar etmeyin. Bizi karalayıp karalamamaları çok önemli değil. Yani bize, bizim kim olduğumuz belli, derneğimiz belli. Burada bir sıkıntı yok. Ama gene de tabii piyasaya bir böyle bir dedikodu, e, bunu hep yaptılar geçmiş yıllardan bu tarafa yapıldı. Hala da yapacaklardır. İleride belki daha fazla yapacaklar. Burada ne anlıyoruz? Ben şahsen şunu anlıyorum. Demek ki Timoder e, üyelerinin, meslektaşlarının, hatta bizden olmayan, yani bizim mesleğimizden olmayan insanların bile dolandırılmasının, mağdur olmasının demek ki önüne geçiyor. Mağdur olduktan sonra zaten yanındayız. Mutlaka onda bir sıkıntı yok ama biz istemiyoruz ki insanlar mağdur olsun da ondan sonra biz onların mağduriyetini gidelim. Böyle bir niyetimiz, böyle bir beklentimiz yok. Hiçbir kimse mağdur olmasını istiyoruz. Madden ve manen. Şimdi tekrar buradan e, şu özetle e, bildirmek istiyorum. Tallintina Construction bilmem ne isimleri var. Bende on yedi on sekiz tane isim var bunlarla ilgili. Zaten çözüldü bu insanlar, basit şeyler. Hatta ben o arkadaşa aynen şunu söyledim. Daha doğrusu o insana dedim ya, bir parça aklım var gibi bunu hayırlı yerlerde kullanırsam belki Cenab-ı Allah bir rızık verir, bir nasip verir. E, dinlemiyorlar, ısrar ediyorlar. Başka başka arkadaşlara bir sürü eziyetler etmişler. Yok telefonlarını farklı farklı sitelere atmışlar. Ailelerini, çocuklarını, bilmem nelerini. Yani burada e, yıldırmaya, korkutmaya, pusturmaya, sindirmeye çalışıyorlar ama e, bize öyle bir şey yapamazlar. E, bu konuyla ilgili bilgi vermek istedim. Bunu paylaşacağım. Sizler de paylaşın. Bu konuyla ilgili bağlantısı olan, mağdur olduğunu düşündüğünüz veya bir umut içerisinde böyle yerlere başvuru yapmış, sözde başvuru yapmış veya evrak göndermiş olan arkadaşlarımıza da bilgi verin. Ee, onlar da rahat olsunlar ki şimdiden de tedbirlerini alsınlar. Ha, büyük sıkıntı olur mu olmaz ama insanlar işinden gücünden zamanını harcar. Şu anda benim bu şahıs ya çırpınıyor, orada hoplayıp zıplıyor. Ama ben sizlere bilgi vermek zorundayım. Ben biliyorum da sizlerin de bilmesini istiyorum. Sorun sıkıntı yok. Allah'a şükür e, hizmetimize, çalışmamıza devam ediyoruz. Kendi özel işlerimize de devam ediyoruz. Rızkımızı da kazanıyoruz. Evelallah. Bir sıkıntı yok. E, sadece ben zannetmiyorum bunların Timoder, yani tabii şu anda göz önünde Timoder olduğu için, bunların e, önüne geçtiği için Timoder'e ve yöneticilerine ve bizlere, şahsıma e, bu tür e, hakaretler, karalamalar vesaireler yapacaktır. YouTube'dan, Facebook'tan, bilmem Instagram'dan, WhatsApp'tan, oradan buradan yapacaktır. Hani biz bunu sizlerin bilgisi olsun diye söylüyorum ama ben şahsen bunlardan etkilenmem. Evelallah. Sizler de etkilenmeyin. Yolunuza devam edin ama yıllardır da söylenir eskiden beri, işte bu tür yerlerde, sanal ortamda kişisel verilerinizi paylaşmayın. Yarın ileride bir sıkıntı olabilir den-, denilen örneklerden bir tanesi işte burada. Ben şu anda orada kaç kişinin mağdur edildiğini yaklaşık tahmin edebiliyorum. Vay efendim arkadaşın, yani o şahsın yirmi bir milyar dolarlık bir üniversite bilmem ne başlangıcı bilmem neyi projesi falan falan varmış. Yani hani atıp tuttukları biraz böyle yenilir yutulur cinsten olsa gene bir şekilde insanlar peşinden belki bir yere kadar da gider.
Aslında bu insanlar akıllı olduğu için değil arkadaşlar. Bakın bu insanlar, bu yaratıklar akıllı insanlar değiller. Akıllı olsalar adam gibi çalışırlar, helal, helalinden rızıklarını kazanırlar. Burada sorun bizde. Burada sorun bizde. O tür şahısları dikkate alan arkadaşlarımız da maalesef. Yani yurt dışında veya yurt içinde her neyse, ağırlıklı yurt dışı. Çünkü yurt dışı denildiği zaman çok daha cazip geliyor. Bu kişilere, bu ve benzeri kişilere tanımadığınız, bilmediğiniz, ya işkur bile müracaatın yoksa seni arayıp da şuraya şunu göndereceğim, buraya bunu göndereceğim demez. Yani birazcık açın bakın ya, elinizdeki cep telefonlarının içerisinde bütün dünyadaki her türlü bilgi mevcut. Birazcık açın, okuyun, izleyin, bakın, araştırın. Cep telefonunu sadece bir eğlence, yani akıllı cep telefonlarından bahsediyorum. Bir eğlence, bir telefonlaşmanın dışında da birazcık kullanın. Farklı, faydalı yerlerde kullanın. Dolandırıcılar ne, hangi yolları izliyor, ne yapıyor, şimdiye kadar kim ne yapmış, işte bunların önüne geçen kim ne yapmış, polislerin, İçişleri Bakanlığı'nın uyarılarını, polisin uyarılarını, farklı e, güvenlik güçlerimizin uyarılar, uyarılarını, e, televizyonlarda e, kamu spotları yayınlanıyor. E, birçok kurum aradığınızda zaten telefonlardan size otomatik olarak bir mesaj veriliyor, e, sesli bir mesaj dinletiliyor. Bunlara dikkat etmeyin, itibar etmeyin. Biz söylüyoruz, herkes söylüyor, vatandaş söylüyor. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Lütfen. Öyle yurt dışına e, gidip daha bilmem ne olmadan, bilmeden gidip orada iki üç bin dolar iş, yani yok muymuş oralarda da bu tür daha bilmem neresini temizleyemeyen insanlar buradan iki bin üç bin dolarlara oralara insanlar götürüp çalıştıracakmış. Bunları şimdi benim sizden ricam şu, gruplarınıza, sayfalarınıza paylaşın, arkadaşlarımıza iletin. Bu saatte erken e, ben bunu yapıyorum ama sizlere bilgi vermek amacıyla yapıyorum. Ben rahatsız değilim. Ben konuya hakimim, rahatsız değilim. Sizler de lütfen bilgi sahibi olun ve arkadaşlarımızı bilgilendirin. Yani yurt dışına personel götüreceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Efendim ben para istemiyorum, vay şunu istemiyorum, bunu istemiyorum. Ne olursa olsun arkadaşlar. Yurt dışına işçi götüreceğim diyen birisi duyduğu zaman Timoder'i arayın. Bakın kamu kurumlarında arayacaksınız mutlaka. Fakat hani cevap alamayabilirsiniz, geç olur, düşer, düşmez, telefonunu bilirsiniz, bilmezsiniz. Bizim burada telefonlarımız mevcut. Timoder'i arayın, yazın. Biz bilgi verelim arkadaşlar. Biz araştırırız, bakarız. Geçenlerde ben size e, anlatmadım burada. E, hemen kısaca anlatayım. Efendim e, şeyden Gürcistan tarafına bir ocağa, kum çakıl ocağı bildiğim kadarıyla e, bir firmaya yüz yetmiş tane kamyon, kiralık kamyon istediler. Ben bunun araştırmasını yaptım. Oradakilerle görüştüm. Türkiye'deki bağlantılarıyla görüştüm. Efendim arkadaşlar neyse kendilerine göre oradaki şeyi anlatabilmek için fotoğraf vesaire şunları bunları gönderdiler. Gürcistan elçiliğiyle görüştüm. Arkadaşlarımızla görüştüm.
Ve e, konunun ciddiyetini anladım ve ona rağmen de dedim ki benim kamyonumu yok, ben kamyon da kiraya vermeyeceğim, şoför de değilim, kamyon şoförü de değilim. Dedim arkadaşım tamam, şu anda biz oraya gelmek için bir araştırma yaptık, sorun yok. E, gelelim görelim, bir de yerinde görelim, şartları yerini işte coğrafyasını inceleyelim. Olursa biz yüz yetmiş kamyon değil sana iki yüz yetmiş de ayarlarız, sorun değil. İşi sağlama alıp resmiyetini sağladıktan sonra dedim. Tamam denildi. Bir iki gün sonra arandım. Ee, ben de şunu söyledim aynen. Tabii ben sizleri temsilen gideceğim oraya. Dedim kardeşim bizden bir veya iki kişilik bir ekip oraya gelir. İnceler. Konuşulur, görüşülür. Elçiliğimize gideriz. Orada efendim e, hukuk müşavirlerinin e, hazırlamış olduğu, hazırlatacak, hazırlanmış veya bizlerin de ekleyeceği bir sözleşme metni hazırlanır. Bunlar bağlayıcı olur. Efendim Türkiye ile e, resmi olarak Gürcistan Başkonsolosluğu ilgili kurumların da resmiyetini ve onayını alırız, tasdikini alırız. Ondan sonra sana istemediğin kadar kamyonda şoför de göndeririz dedik. Tamam denildi. Sonra ben ziyaret için dedim tabii biz oraya ziyarete gidip geleceğiz. Koskoca bir firma bu işleri yapacak. İşte tabii bir gidiş dönüş e, ziyaret masrafı oldu. Bunu da dedim siz karşılarsınız. Biz karşılayamayız. Yani karşılamayız. Sonra dedi ki yok işte bizim e, yok ortağım bilmem ne bunu böyle bir masrafı karşılamak istemiyor. Ben de hayırlı işler dedim ve kapattım. Anlatabildim mi demek istedim arkadaşlar? Yani burada biraz araştırılır, bakılır, incelenir. Gerçekten bir proje, bir iş, bir ihtiyaç varsa bunlar resmi e, bir zemine oturtulur. Efendim. E, ondan sonra gerekli kurumlarla bağlantı kurulur. Sözleşmeler yapılır, anlaşmalar yapılır. Öyle kargoyla sözleşme gönderdim. Vay efendim WhatsApp'tan bunu attım, buradan bu geldi, şuradan şu gitti. Arkadaşlar iki bin yirmi yılındayız. Bunlara inananlar da en az on sekiz yaşındaki delikanlıdır. En az on sekiz yaşındadır. altmış altmış beş yaşındaki arkadaşlarımız bile maalesef bunlara inanıyor da. Hani akıl yaşta da değil, başta derler ama yani bu kadar da olmaz artık yani. Biraz şöyle gözünüzü açın ya. Bir kulaklarınızı gözünüzü açın. Elinizdeki telefonlara falan bir bakın. Millet ne diyor, kurumlar ne diyor, insanlar ne diyor. Biz dört yıldır, beş yıldır burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Para istemiyoruz, pulu istemiyoruz. Tamam derneğimiz var, aidatımız var. Amenna. Bu bir kurum. Bunlar olacak. Ama size bu bilgileri vermek için, bu insanları araştırıp ifşa etmek için veya sizlerin dolandırıcılmanızın önüne geçmek için para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Bedava bilgi dağıtıyoruz. Ve benim şahsen bu işlerle alakam da yok yani. Hani bir çıkarım zaten yok. E burada var. İşte bir tane vardı Adanalı Baran mıdır nedir soy ismi bilemiyorum. Benim şahsen beraber esnaflığım, işverenliğim döneminde ortak çalıştığım ekip arkadaşlarımdan üç dört tanesi oraya para yatırdı ve yaklaşık iki, iki buçuk yıldır bir sonraki ayın on üçünü bekliyorlar. Bir sonraki ayın on üçünü bekliyorlar. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ben şu anda çalışıyorum. Nöbetçiyim. Arkadaşlar son cümlem şu. Yurt dışına personel götürme vaadiyle para istesin istemesin, bir şey istesin veya istemesin, hiçbir evrak göndermeyin. Efendim bir umut içerisine girmeyin, bir beklenti içerisine girmeyin. girmeyin. Varsa böyle bir beklenti içerisinde evrak göndermiş, efendim buradan umut, iş, aş bekleyen birileri de varsa bizlere dönsün. Buradan mağdur olan arkadaşlara dönsün, gruplara, sayfalara. Diğer o lüzumlu lüzumsuz gruplardan çıkın arkadaşlar. Orada sizler dolandırılıyorsunuz. Makineleriniz çalınıyor. Efendim umutlarınız çalınıyor, sömürülüyor. Paranız çalınıyor, dolandırılıyorsunuz. Özel bilgileriniz gidiyor. Pasaportun gidiyor, kimliğin gidiyor. Efendim bunlar farklı amaçlarla da kullanabilirler. Bunlar çözülünceye kadar o insanlar çıkarsalar ileride de sizi bir şekilde oyalar bunlar. O yüzden e, tabiri caizse akıllı olalım, uyanık olalım. E, her söylenene inanmayalım. Bakın ben isem de benim söylediklerimi teyit edin arkadaşlar. Bir yerlerden öğrenin. Bakın bu arkadaş biraz önce dedi ki yok Timoder efendim yolsuzluk yaptı. Ahmet Sert bilmem kaç yaşında bilmem çocuğa bilmem çok affedersiniz tecavüz etti. Zaten öyleydi, zaten böyleydi. Şimdi mali polis aldı da bilmem Timoder'de yolsuzluk da gibi. Ben buradan söylüyorum size. O benim reklamımı yapar sadece. Duymayan arkadaşlar da duyar. Kötü niyetliler Timoder'i bilir. Herkes inine saklanır. Ha biz inden de buldururuz. Orada bir sıkıntı yok da. Yani inden de mağaradan da bulup çıkarıyoruz. Onlarda bir sıkıntı yok ama. Yani sizler üzülmeyin, sizler yorulmayın, mağdur olmayın. Herkese hayırlı işler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.